Hak davasıdır davamız. Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abonede, YouTube'da abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakayım nasıl yazmışım. Bunu önce müzikli okuyayım, sonra şiirli okuyayım. Dava haç hilaldır, dava haç hilal davası, derim var gönül sevdası, bil hak içindir manası, hak davasıdır davamız. Yok, bu müziğe uymuyor. Gözler ismine doluyor, aşkın adına ağlıyor, cemalini hep istiyor. Hak davasıdır davamız. Gökçeoğlu ne söylesin, sonsuz aşkına der yansın. Ben de yazarak yanarım Hak aşkına, Hak davasıdır davamız.